Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün evde tavuk bulyon yapıyoruz. Biliyorsunuz ki hazır paketler çok ama çok zararlı. Biz de bu zararlı bulyonları çok sağlıklı hale getiriyoruz ve yemeklerimizi daha lezzetli pişiriyoruz. En güzeli ve en sağlıklısı evde kendi hazırladığımızdır. Bu şekilde hazırlayarak tabletler halinde dolaba kaldırıyorum ve elimin altında her zaman hazır bulunuyor. Hadi o zaman ev yapımı tavuk bulyon yapımına başlayalım. Önce tavuklarımızı haşlayalım. Bir bütün kalçalı tavuk budu ve yarım e, but kullanıyoruz. Çok güzel bir şekilde yıkadık ve temizledik. Tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. İyice ısındıktan sonra tavukları yağın içerisine bırakıyorum ve iki tarafını da çevirerek kızartıyoruz. Yani aslında bir tür mühürlüyoruz tavuklarımızın derisindeki yağını bırakmasını sağlıyoruz. Bir iki defa çevirdikten sonra üzerine kaynar su ekliyorum. Tavukların üzerine geçecek kadar kaynar su koyuyoruz ve bir tane de defne yaprağı ekliyorum ki haşlanırken güzel bir şekilde koksun, yani o kötü koku oluşmasın. Tavuklar haşlanırken biz de sebzelerimizi doğrayalım. Bunun için üç adet orta büyüklükte havuç, pırasa, bir bütün pırasa, bir soğan, bir tane kereviz ve birazcık maydanoz kullanıyoruz. Havuçları iri iri halka halka olacak şekilde doğrayalım ve genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Büyüklükleri hiç önemli değil zaten. Sebzelerimizi pişirip blenderdan geçireceğimiz için istediğiniz boyutlarda doğrayabilirsiniz. Ama kabuklarını mutlaka ama mutlaka soyalım. Aksi halde kabuklarını soymadığımız zaman güzel olmuyor. Daha güzel rengini vermesi için kabuklarını soyalım. Havuçlar zaten burada bulyonumuza çok güzel bir renk verecektir. Bir adet orta büyüklükteki soğanı da iri parçalar halinde doğrayalım ve onu da kabımıza alıyoruz. Bir bütün pırasa, büyük boy bir pırasa kullanıyoruz. Pırasayı da yine havuçların boyutunda halka halka olacak şekilde doğrayalım ve kabımıza ekleyelim. Maydanozları da iri parçalar halinde doğrayalım. Ama e, pırasaların ve havuçların yanına eklemiyorum. Ayrı bir tabağa ekliyorum. Çünkü maydanozları ocaktan indirmeden önce ekleyeceğim. Ve bir adet kerevizin sapını, yani iki dal kereviz sapı ekliyoruz. Kerevizleri de yine doğrayarak maydanozların yanına ilave ediyoruz. Şöyle bir adet kereviz, kerevizin kabuklarını soyalım ve temizleyelim. Bu şekilde. Kerevizin büyüklüğü de çok büyük değil. Yani küçükten birazcık büyük diyebilirim. Yine küp küp olacak şekilde doğruyorum. Pırasaların yanına ekliyorum.
Kereviz tavuk bulyona çok güzel bir aroma veriyor. Mutlaka koyun. Ee, gerçekten güzel oluyor içerisinde. Evet, sebzelerimizi hazırladık. Şimdi tavuklarımız da çok güzel bir şekilde haşlanmış. Gördüğünüz gibi neredeyse eti kemiğinden ayrılacak duruma gelmiş. Hemen tencereden alıyorum. Ve içerisindeki defne yaprağını da alıyoruz. Tenceredeki suyun biraz fazla geleceğini düşündüğüm için birkaç kepçesini alıyorum. Çünkü tavuk bulyonu hazırlarken çok sulu bir kıvam istemiyoruz. Daha sonra kıvamı koyu olursa biraz ekleme yaparak, e, sebzelerin üzerine ekleyebiliriz. Bütün sebzeleri şimdi tavuk suyunun üzerine ekliyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bir çay kaşığı dolusu zerdeçal ekliyoruz. Tepeleme olacak şekilde bir çay kaşığı dolusu kullandım. Bir çay kaşığı da karabiber ekledik. Zerdeçal burada bulyonumuza renk verecektir. Ee, yani o sarı rengini verecektir. Hem de çok sağlıklı bir baharattır. Şöyle biraz karıştırıyorum ve kapağını kapatarak sebzelerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Biz de bu arada tavuk etlerini didikleyelim. Derisini ayırıyorum ve kemiklerini de ayırarak sadece etli kısımları kalacak şekilde temizliyoruz. Eğer tavuk bulyonu evde denemediyseniz mutlaka deneyin isterim. Gerçekten çok sağlıklı ve çok lezzetli oluyor. Yemeklerimize o hazır bulyonları, çeşnileri koymaktansa bu şekilde evde kendi yaptığımız bulyonları koymak en güzeli. Ve bu ölçülerde bir kez hazırladığımız zaman size aylarca yetecek kadar, yani çok sayıda tavuk bulyon hazırlayabiliyoruz. Evet, sebzelerimiz de çok güzel bir şekilde pişmiş. Öyle çok aşırı böyle hamur gibi olmasına gerek yok. Zaten, e, biraz haşlanması yeterli olacaktır. Pişen sebzelerin üzerine de önceden doğradığımız, hazırladığımız kereviz yapraklarını ve maydanozları da ilave ediyoruz. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Bu şekilde çok fazla pişirmiyoruz. Sebzelerin, yani maydanozların içerisinde yeşil kalmasını istiyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar pişiriyoruz. Daha sonra üzerine didiklediğimiz tavuk etlerini ekleyelim. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bir on dakika daha pişiriyoruz. Sebzelerle tavuklar birbiriyle bütünleşene kadar. Evet, şimdi ocağın altını kapatıyorum ve sıcak sıcak olacak şekilde sebzelerimi blenderdan geçiriyorum. Yani iyice püre kıvamını alana kadar blenderdan geçiriyoruz.
Kıvamı size biraz sulu gibi gelebilir ama tamamen blenderdan geçirdiğiniz zaman kıvamı daha koyu bir hal alır. Yani içerisinde hiç topak parça kalmayana kadar e, blenderdan geçirelim. Tamamen püre haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Zaten soğudukça daha da kıvamını bulacaktır. Ben sebzeleri blenderdan geçirdim. Kıvamını da görüyorsunuz, oldukça güzel ve rengi de çok güzel oldu. İçerisine sadece iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Birazcık ılıyana kadar bu şekilde bekletiyoruz. Çok sıcak olmayacak şekilde. Ilıması için bir kenara alıyorum. Bulyonlara şekil vermek için dikdörtgen küçük boy bir borcam kullanıyorum. E, borcamın içerisini streç film ile kaplıyoruz. Yani e, kalıptan kolay ayrılması için tabanına streç film seriyorum. İçerisine hazırladığımız püreyi döküyoruz ve üzerinde bir spatula ile bu şekilde düzeltiyorum. İyice soğuduktan sonra buzluğa kaldırıyoruz ve donana kadar buzlukta kalıyor. Yaklaşık altı yedi saat kadar e, dondurucuda bekletiyoruz. altı yedi saat sonunda e, çok güzel bir şekilde donmuş. E, altına da streç film serdiğim için e, kalıbımızdan güzel bir şekilde ayrıldı. Hemen e, istediğimiz büyüklüklerde kesiyoruz. Ben kibrit kutusu büyüklüğünde kesiyorum bugün. Kare kare olacak şekilde kesiyorum. Biraz buzlu olduğu için keserken zorlanabiliriz. Ama yaklaşık bir beş dakika beklediğiniz zaman emin olun çok daha kolay kesilecektir. Bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça fazla sayıda bulyon çıkıyor. Ben biraz büyük dilimledim. Tabii ki siz daha küçük dilimleyerek daha fazla sayıda bulyon da hazırlayabilirsiniz. Şimdi hazırladığımız bulyonları yine streç film kullanarak paketliyoruz. Bu şekilde streç filmi yere seriyorum ve kare kare olacak şekilde, e, yani bir tane bulyonu kaplayacak şekilde büyüklükte e, kesiyoruz. Bu şekilde hazırladığınız zaman hem kullanması çok kolay oluyor hem de bir tane bir tane çıkartarak hazırlayabiliyoruz. Hemen birer tane yerleştiriyorum ve iki tarafından katlayarak paket haline getiriyoruz. Bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Hem kullanımı çok kolay hem de çok pratik oluyor. Evet, bütün bulyonları aynı şekilde paketleyelim ve hazırlayalım.
Eğer kanalımı izliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben denedim, test ettim. Gerçekten biz çok beğendik. Yemeklerinize de çok lezzet veriyor. İçerisindeki kereviz sayesinde hazır bulyonlardan inanın hiçbir farkı yok ve çok daha sağlıklı oluyor. Bu şekilde bütün bulyonlarımızı paketleyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde paketlendi. Birer kullanımlık şekillerde hazırladık. Hemen bir tanesinin nasıl kullanıldığına bakalım. Ben bugün yemeğimde kullanacağım bu hazırladığım bulyonu. Hemen bir bardağın içerisine bir tane bulyonu ekliyorum. Üzerine de kaynar su ekliyoruz. Çünkü bizim bulyonumuz buzluktan çıktığı için çok soğuk. Ve şöyle bir kaşık ile karıştırıyorum. Şu rengini ve kıvamını görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel bir renk oldu. İçerisindeki zerdeçal sayesinde bu rengi aldı. Çorbalarda ve her türlü yemeklerde kullanabilirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin.